Evrende uzaylıların olmama ihtimali yok. Ve kanıtları var. Ve hala aramızdalar.
Kim bunlar? Kim bunlar? Kim bunlar? Nerede yaşıyorlar?
Hı hı.
Hangi bilgilere dayanarak bunları bize anlatıyorsun?
Bin tonluk granit blokların tek parça halinde kesilip, taşınıp üst üste konabileceğine inanmıyoruz.
Yeni bir döneme giriyoruz.
Bizim yarımız gökyüzüne ait, yarımız yeryüzüne ait. Ve insanlara şunu söyledi. Gökyüzünde tanrıların araçlarını görürseniz hemen buraya kaçın. Her an, her gün, her dakika gelen buluşlar bizim şaşırmamıza neden olan buluşlar oluyor. Herkesin net bir şekilde çıplak gözle görebileceği bir şekilde bir temas gerçekleşecek. Ve yepyeni bir çağ başlıyor. Barış dolu bir çağ bizi bekliyor. Ön yargılarınıza tutunmayı bırakın.
Herkese selamlar. Mucize Sensin programımıza çok sevgili kadim dostum, araştırmacı, yazar GÖKTÜRK Ramu'yla beraber muhteşem bir yayınla ve içerikle sizinle bir aradayız. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Keyifler yerinde mi?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Mucizeyiz her zamanki gibi. GÖKTÜRK Ramu'nun uzmanlık alanı Anunnakiler, uzaylılar diyebiliriz en temel haliyle. Lütfen Göktürk'cüğüm öncelikle sen kimsin? Bize bir kendinden bir bahset izleyenlerimiz için. Sonra da bir uzaylılara girelim.
Peki. Ee, ben öğretmenim. Temelde öğretmenlik mesleği yapıyorum. Ek olarak da işte bu konulara ilgim sekiz yaşından beri devam ediyor. Ee, şimdilerde ise işte yedi tane kitap yazdım. Ee, yaptığım araştırmalar, çalışmalar üzerine. Ee, geçmişteki üstün medeniyetlerin takibini yapıyorum, izlerini sürüyorum ve insanlara gerçek tarihi ulaştırmak adına bir sürü e, çaba sarf ediyorum diyebiliriz.
Bu alanda hem kitaplarla hem eğitimlerinle hem gezilerle bu kadim topraklara giderek, şimdi zaten içeriklerinden de bahsedeceğiz, İnsanlara katkı oluyorsun ve dönem dönemde beraber düzenliyoruz. Bu yayın benim için şu anlamda çok önemli. Gerçekten enerjisini sevdiğim, beğendiğim ve dostluğunu da yaşadığım bir konuğumuz var. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Şimdi Göktürk Hocam, Anunnakiler kimlerdir, nelerdir? Biz genel adıyla uzaylılar diye duyuyoruz. Uzaylılar aramızda veya artık bağlantıdayız. Sen Anunnakiler diyorsun. Nerede yaşıyorlar ve neye dayanarak, hangi bilgilere dayanarak bunları bize anlatıyorsun?
Hı hı. Ee, önce şunu söyleyeyim hocam. Sen bir matematikçisin. E, olasılık hesabına e, vurduğumuzda evrende uzaylıların olmama ihtimali yok. Yani e, bu kadar büyük bir evrende e, her yerde e, yıldızların, galaksilerin olduğu bir evrende uzaylıların olmama ihtimali yok. Yani e, uzaylılar ayrı bir şey. Biz de bir uzaylıyız böyle bakıldığında. Ha, dünyada da bir sürü e, uzaylı türlerinden bahsediliyor bu zamana kadar. E, çeşitli kanal mesajları, işte e, deneyimler, kişisel deneyimler vesaire. E, birçok uzaylı türünden bahsediliyor. Olabilir mi? Her şey olabilir. Fakat Anunnakilerin bunlardan temel farkı şu.
Anunnakiler Sümer tanrıları. Yani Sümerliler bunları etli, kemikli, bedenli olarak görmüşler. Bazıları bunlarla evlenmiş, bazıları bunlardan çocuk yapmış ve bunlara tanrı dememişler. En başta efendiler, lordlar demişler. Anunnaki terimini kullanmalarının nedeni de şu, Anu'nun ailesi. Yani öyle diyorlar. Anunnakiler, Anu'nun ailesi. Beraber gittik biliyorsun Şanlıurfa Müzesi'nde ne yazıyordu orada? Anunnaki terimi. Bunlar Anu'nun ailesi, Anu'nun ardılları demek oluyor. Osmanlılar gibi. Yani e, Osman'ın soyu Osmanlılar şeklinde. O yüzden bunlar e, Sümer'de başlayan, işte sonrasında Akad, Asur, Babil derken Yunan'a, Türk mitolojisine, Çin mitolojisine, Japon mitolojisine kadar geçmiş. Herkesin tanrı tanrıçalar grubu olarak bildiği bir uzaylı türü aslında. Ve kanıtları var. Yani her yerde yazıyor. Zeus'la ilgili elli bin tane belgeye ulaşabilirsiniz. Geçmişten günümüze. Poseidon'la ilgili ulaşabilirsiniz. Enki ile Enlil ile ilgili ulaşabilirsiniz. Ve bunların e, özellikle Oxford Üniversitesi tercümeleri çok değerlidir. E, tablet tercümelerinde Nibiru'ya gidip geldikleriyle alakalı çok fazla tablet var. Bu Nibiru nedir diye baktığımızda da Enuma Eliş metni bize onun e, aslında güneş sistemine ait bir dış gezegen olduğunu gösteriyor. E, son zamanlarda Planet nine, Planet X olarak da e, NASA'nın özellikle Caltech profesörleri Mike Brown ve Konstantin Batygin üzerinde durduğu, e, bugün hal, eli kulağında diyebileceğimiz, e, her an yayınlanabilecek, her an e, bir gezegen daha bulundu denebilecek bir noktada bulunan bir gezegen. Ve oradan gelmişler. Dünyaya bir koloni kurmuşlar. Sümer kral listeleri milattan önce dört yüz kırk üç binde başlıyor. Ve milattan önce on bir bindeki büyük tufan dediğimiz o büyük sele kadar ki e, kısmı kapsıyor. Tufan sonrası e, da devam ediyor Sümer kral listeleri. Ama bu e, sürelere baktığımızda dört yüz kırk üç binde gelmiş, dünyada madencilik yapmış bir soy ve hala aramızdalar. O yüzden diğer uzaylı türlerinden farkı deneyimler e, veya kanal mesajları değil, binlerce tablet, binlerce kadim metinde yazan bir tanrı tanrıçalar grubunun biz uzaylı olduğunu öneriyoruz.
Yoğun olarak senin yararlandığın kaynaklar, tabletler, Sümer tabletleri anladığım kadarıyla, kadim metinler, e, İncil'e bakıyorsun, Tevrat'a bakıyorsun, farklı farklı eski birçok kaynağa bakıyorsun.
Evet. Hı hı. Hı. Evet.
Doğru mudur?
Evet. Evet. Aynen.
Ve bunların üzerinden e, çok fazla yoruma da girmeden çok küçük yerlerde yorumlar yaparak canlı canlı kanıtlarla ve delillerle bunları anlatıyorsun. Ve bu yerlere de, yani dünyadaki iz düşümleri ve bağlantıların olduğu yerlere de yıllardır geziler düzenliyorsun.
Evet.
Ben de senin zaten Mısır gezine katılmıştım bu anlamda.
Evet. Hı hı.
E, biraz bunlardan bahseder misin? O canlı canlı yapılardaki deneyimler, yapılarda bize gösterdiğin dünyanın farklı farklı yerlerindeki ispatlar, Göbekli Tepe'de beraber deneyimlediğimiz gibi, Mısır'da beraber deneyimlediğimiz gibi onların iz düşümlerini biz burada net bir şekilde nasıl görüyoruz?
Hı hı. Hı hı. Evet, e, o sadece kendim yapmıyorum bunu. Bir ekiple çalışıyorum. İşte onlardan bir tanesi de sen de tanıyorsun. Gökçen Yuvalı profesörümüz, genetik profesörümüz. Onun gibi bir ekibim var. Hani e, anlamadığım konuları, teknik konuları onlara soruyorum. Onlardan yardım alıyorum. Tablet konularıyla günümüz bilgilerini de birleştiriyoruz. Sadece tabletle ilerleyemeyiz çünkü. Tablette öz yazıyorsa bu özün e, günümüz karşılığının aslında D N A olduğunu, işte tohum yazıyorsa bunun karşılığının sperm olduğunu e, bilebilmek için bir ekibe ihtiyaç, teknik bilgiye ihtiyaç duyuluyor. E, bunlarla birlikte çalışıyoruz. Dünyadaki e, bu dünyanın her yerinde var olan bu yapıların bir ileri matematik kullanılmadan, ileri bir taş işleme teknolojisi kullanılmadan yapılacağına inanmıyoruz. Bin tonluk granit blokların tek parça halinde kesilip, taşınıp üst üste konabileceğine inanmıyoruz. Ve bununla ilgili e, bilgi de hiçbir yerde yok. Yani Mısır'da her yerde hieroglif yazısı vardır. Tanrı tapınakları hariç. Mesela Büyük Piramit'te, Sphinx'in önündeki yapıda, e, yine Abidos'taki e, Osiris yapısı denilen yapıda yazı yoktur. Çünkü onlar tanrılardan kalmıştır. Ama onun dışında e, bütün duvarların en ince köşelerine kadar hiero- hieroglifle doldurmuş bir Mısır uygarlığı bu taşların nasıl kesildiği, nasıl taşındığı, nasıl üst üste konduğu ile ilgili hiçbir yazı paylaşmamış. Günümüzde işte e, şöyle olmalı diyerek başlayan, sonra da şöyle oldu diye bitirilen e, teoriler var. Bu teoriler işte Nil'le taşıtmış olabilirler. Tabii bir tane işte yazı bulundu. İşte e, onda şöyle yazıyor. Almanya'ya gitmiş yazı hatta e, kadın bir tanesi almış papirüsü getirmiş. Orada yazıyor falan. Böyle hep absürt, net kanıt olmayan ifadeler var. Ama sen bir matematik öğretmenisin. Hani e, şunu beklersin mesela. Arkadaş elli iki derece tehlikeli bir açıdır. elli iki derecede bir bina inşa edilemez. Yani e, o çökme tehlikesi var. E, şimdi elli iki derecelik bir açıda o kadar tonluk taşları üst üste koyup iki buçuk milyon blok kullanıp e, piramit şöyle şöyle yapılır dendiğinde arkadaş yap görelim taşı. Hani Nil'de mi taşıyorsun ne? Bin tonluk graniti Nil'in üzerinde bir taşı. Bir geminin falan ya o dönemki kayıkların üzerinde görelim. Üst üste koy. Şu anki teknolojimizi kullan, her türlü kullan. Bir görelim dersin.
Ve elli iki derecelik açıyla yapılan e, Mısır piramitleri hariç, başka üç tane piramit hariç piramit yok ortada. Hepsi kırk dört derece güvenli açıyla yapılmış. Hatta bir tane Medum piramidi var. Çökeceği anlaşılınca güvenli açıya geçmişler. Yamuk duruyor. Şöyle başlayıp şöyle gidiyor. Yani e, ileri bir matematik, ileri bir e, geometri bilgisi, ileri bir coğrafya bilgisi ve kitleleri yönetmek için iyi bir iletişim, iyi bir yönetim becerisi ve diğer piramitlerin e, sayısal değerlerine baktığımızda ışık hızı bilgisi dahi olan bir toplum tarafından yapılabileceğine inanıyoruz. Bunlar dünyanın her yerinde var bu kanıtlar. Yani Göbeklitepe keza aynı. E, bize evcilleştirmelerin olmadığı, tekerleğin bulunmadığı, madenlerin kullanılmadığı bir zaman diliminde yetmiş tonluk taşı nasıl kaldırıp, nasıl taşıyıp, nasıl dikmişler? Yani boğayı, öküzü kullanmayacaksın. Tekerlek kullanmayacaksın. Maden kullanmayacaksın. Yani al bir demiri vur, tamam taşı oluştur. Ama demir kullanmayacaksın. Sadece kireç taşı kullanabilirsin. E, kireç, özür dilerim, çakmak taşı kullanabilirsin. E, çakmak taşını alıp kireç taşını yontmaya kalkarsanız kırılıyor hocam. Öyle net bir şeyi yakalayamıyorsunuz. Kırılıyor. Yani bunun için lazer gibi bir şeyin gelip o üç boyutlu çizimleri ortaya çıkartması gerekiyor. O yüzden e, gözümüzün önünde fakat biz görmeyi reddediyoruz. Ya da ana akım bilim, e, yani çok açık söyleyeceğim bunu. Tamamen bilimi birilerinin eline bırakmış durumdayız. Onlar ne derse kabul ediyoruz. Yani bugün Amerika e, U F O'ların varlığını kabul eden bir açıklama yaptı. Bir dronlar var. Biz bunun ne olduğunu anlamadık. Ve dediler, aa olabilir o zaman, U F O'lar var olabilir diyenler çıktı yani. Amerika kabul etti ya.
Evet.
Amerika kabul etmezse U F O yok. Amerika kabul ederse U F O var. NASA kabul etmezse U F O yok. NASA kabul ederse U F O var. Bu kadar basit bir düzleme indirmiş durumda büyük bir kitle. Biz bundan sıyrılmayı öneriyoruz. Atatürk gibi. Atatürk dönemin tarih bilgisiyle yetinmedi. Hatta kabul etmedi. Gitti Mu'yu araştırdı. O zaman niye Mu'yu araştırıyor Atatürk? O da İngiltere ne diyorsa doğrudur hocam ya deseydi, ama biz öyle bakmıyoruz. Diyoruz ki gözümüzün önünde onlarca kanıt var. Geçmişten günümüze gelen e, birçok bilgi var. Detaylı tabletler var. Hepsinde yazılmış. Hatta insanla alakalı bile e, Homo sapiens'in ortaya çıkışıyla alakalı bile bir sürü metin var. Bunların doğru bir şekilde okunup yorumlanmasını bekliyoruz ki bence Amerika gibi ülkeler doğru şekilde yorumluyorlar zaten. Bize sunmuyorlar.
Aktarımda durumlar değişiyor orada.
Evet. Hı
Benim için en vurucu olanlar Göktürk'üm o ispatlarla ilgili Mısır'da deneyimlediğimiz o tapınakların içerisindeki helikopter çizimleri, binlerce yıl önce çizilmiş helikopter denizaltı.
hı.
Ee, ayrıca Tesla'nın da Abidos'ta enerjisi çok yüksek bir enerji alanı bu arada.
Abidos'ta evet. Hı hı.
Ve ayrıca Tesla'nın da yararlandığı ampul, elektrik aktarım çizimleri ve daha sonrasında da kablosuz olarak elektriği başarabilmesi, oradan esinlenerek.
Hı hı. Hı hı.
Ve aynı zamanda Göbekli Tepe'de o bir sinevizyon var.
Evet. Hı hı.
Ee, kimin hazırladığını sen de.
National Geographic. Hı hı.
Aynen öyle. Orada da insanlara yapılan müdahalenin gösterilmesi gibi aslında birçok örnekleri canlı canlı bu yapılarda dünyanın her yerinde bize gösteriyorsun.
Hı hı.
Bosna piramitlerine gidiyorsun. Farklı farklı yerlere gidiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı
Senin için bunlardan en vurucuları, en belirgin olanları birkaç tane verdin, ben de verdim.
hı.
Farklı ekleyebileceğin yerler var mı?
Var. Ee, Bosna Piramidi dedin. Bence Bosna Piramidi'ne herkes gitmeli. Birincisi bu. E, ikincisi e, Batman piramitleri var. Kimse bilmiyor. Oraya, orası da biraz araştırılsa çok şey ortaya çıkacak. Türkiye'de de var piramitler. Hattuşaş'ta bile piramit var. E, bunun dışında tabii ki Göbekli Tepe. Hani çok e, özel e, bu anlamda. Ve Türkiye'deki en net kanıtlardan bir tanesi de bence yeraltı şehirleri. Derinkuyu yeraltı şehri, Kaymaklı, Özkonak gibi. Bunlar e, normal şartlarda yapılamayacak yerler. Çünkü e, çok basit toprak, tüf. Yani tüfü yıkılmadan, yani üstüne çökmeden on üç katlı bina yapıyorsun ve çökme emaresi yok. Yani çökmemiş. Adamlar ileri bir matematik kullanmışlar. Yani tüf dediğin şey eline bile kazısan şey oluyor, çıkıyor yani. Ama on üç katlı bina yap. Orada e, çok muhteşem bir şekilde hava kanalı aç, havaları dolandır. En üstte şeyleri koy, ahırları koy. E, niçin yapıldı diye sorsanız aynen şunu söylüyorlar cevap olarak. Romalılardan kaçan ya da çöl akıncılarından kaçan Hristiyanlar buraya saklanmak için yeraltı şehirleri yaptılar. E arkadaş, Romalılar orduyla gelecek, orada kimse yok. Bulamayacak mı orayı? Yani orada üç kişiyi konuşturamıyor mu Romalılar? Bu insanlar nereye gitti? Hadi daha da tehlikelisi, gördüler yeraltı şehrine gitti. Üstten ya hava menfezlerini kapatırlarsa ne olacak? Yani e, hadi her şeyi geçtim. En üstte ahırlar var. Hayvanların tezeklerinden, hayvanların kokularından, hayvanların seslerinden de mi anlamayacaklar yer altında saklandıklarını?
Yani ama ne peki? Niçin yapıldı? Ee, seni bir defa selden korumaz. Seni e, şeyden korumaz. Nükleer bir patlamadan korumaz. Neden korunmak için yapıldı acaba bu diye bakıldığında gene benim benim çalışma şeklim, orada hangi medeniyetler vardı? Hemen Pers, Hitit. Hitit ya da Pers medeniyetlerinde yeraltı şehirleriyle ilgili bir ifade var mı? Ona bakıyorum. Ve Persler bölgeyi yönettiklerinde şöyle bir metinle karşılaştım. Pers tanrısı Ahura Mazda dedi ki e, gökyüzünde tanrı savaşı olabilir ve Agrimenyu ile savaşım olabilir. Sen insanları korumak için bir şey yap dedi Peygamber Yima'ya. O da insanların arasına geldi. Yedi katlı bir yeraltı şehri yaptı yazıyor ve insanlara şunu söyledi. Gökyüzünde tanrıların araçlarını görürseniz hemen buraya kaçın. Yani İngiltere'deki e, Hitler'in İngiltere hava sahasını ele geçirdiğinde insanların metroya kaçmasıyla aynı şey aslında. Bir F on altı ile gidersen hava menfezini falan göremezsin. Ha burada insanları öldürmek değil maksat. Hani seken bombalar insanların üstüne düşmesin. Siz gördüğünüz anda buraya kaçın. Hayvanlar da en üstte olsun ki alelacele hayvanları üste koyun, siz aşağı inin yani. Hayvanlarınız da telef olmasın. E şimdi bir tarafta çöl akıncılarından kaçarken buraya gizlenen Hristiyanlar, bu bir e, e, teori. Bir tarafta Ahura Mazda'nın peygamberini gönderip yeraltı şehirleri yap demesi. Ve sebep olarak da gökyüzü savaşlarını göstermesi. Şimdi Ahura Mazda kim? Bir tanrı, bir Anunnaki. Anunnaki olarak kabul ederseniz çözümü basit. Ve çok da mantıklı. Yok kabul etmezseniz, hayali varlıklar derseniz bu anlattığım metne de hayal edersiniz. Sonra e, Batı'nın ağzına bakarsınız. Batı'da Hristiyanları yüceltmek için Hristiyanlar yaptılar. İşin özü bu.
Süpersin. Hem analitik olarak da anlatıyorsun. Benim gibi bir matematik öğretmeni ve sol beyni güçlü olan biri için de çok güzel hitap, hitap ediyor anlatımların. Bir de her zaman senin çok kullandığın bir cümle var. Bildiğimiz tarih çocuk oyuncağı bile, çocuk masalı bile değildir.
Çocuk masalı bile değildir. Evet, Platon'un Timaeus kitabından Solon'a rahipler söylemiş. Hı hı.
Senin anlatıların tam olarak bunlarla örtüşüyor ve kitaplarda da ve yıllardır verdiğin eğitimlerde, gezilerde de birebir bunları anlatıyorsun.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Peki hocam, uzaylılarla temasımız, Anunnakilerle temasımız, bildiğimiz, senin bildiğin ya da deneyimlediğin ya da bundan sonra deneyimleyeceğimiz. Şimdi bir kova çağı iddian var senin, anlatımın var.
Evet. Hı hı.
Kaç yılında geliyor? iki bin altmışta olması lazım.
iki bin altmışta. Hı hı.
Yeni bir döneme giriyoruz. Kimin dönemine giriyoruz ve onlarla temaslarımız bugüne kadar bilinen ve bundan sonra neler olacak?
Şimdi Enki'nin çağına giriyoruz. Kova çağına giriyoruz iki bin altmış yılında. E, bu iki bin altmış terimi bana ait bir terim. Benim çalışmalarımla ortaya çıkan bir terim. E, başka tarihçiler başka zamanlar veriyor. Astrologlar iki bin yüz elliyi verenler de var. iki bin yüz altmışı verenler de var. Ben iki bin altmış diyorum ve net bir şekilde iki bin altmış diyorum. E, merak edenler kitaplarıma bakabilirler neden iki bin altmış dediğimi. E, son e, otuz altı yıl, hatta otuz beş yıla gireceğiz yılbaşından sonra. E, zaten Kova se-, e, çağının seslerini, ayak seslerini gümbür gümbür duyuyoruz. Her an, her gün, her dakika gelen buluşlar bizim, e, şaşırmamıza neden olan buluşlar oluyor. Daha bugün Google'ın kuantum bilgisayarından bahsettik. Hatta bazı iddiacılar dedi ki kuantum bilgisayarının nasıl çalıştığını biz tam olarak çözemedik. Muhtemelen üst boyutlardan bilgi alıyor. Bu Independent'ın bir haberi. Bu söylediğim yani, e, bazı bilim insanları diyor ki kuantum bilgisayarlar üst boyutlardan çoklu evren dediğimiz, e, hadiseyi kanıtladı diyor. Bunun gibi her an her dakika yeni bilgi geliyor ve biz bu bilgiyi özümsemeye çalışıyoruz. Bu bilgiyi takip etmeye çalışıyoruz. Fakat biz ne kadar takip edersek edelim yetmiyoruz. Bir noktada ipin ucunu kaçırıyoruz. Ben ne kadar araştırmacı yazar olsam da, bunların üzerine kitaplar yazsam da ben de artık bir noktadan sonra takip edemiyorum. O kadar hızlı gidiyor ki ilerleme, zor takibini yapıyoruz. Ama şimdi sen kendi çocuğundan pay biç. Kendi çocuklarımıza bakalım. Onlar hazır gelmişler. Hiçbir şeye şaşırmıyorlar. Şimdi kuantum bilgisayarı anlat. iki üç tane çizgi filmde görmüştür. iki üç oyunda görmüştür benzer hikayeyi. Ve hiç şaşırmaz. Öyle değil mi çocuklarımız?
Yani hazırlanıyoruz bir taraf.
Hazır geldiler. Çünkü bunlar daha öncesinde yazarlara verildi. Arthur Clarke gibi, Isaac Asimov gibi yazarlara, Jules Verne gibi yazarlara bu sürecin nasıl olacağı verildi. Orada bu çocukların geleceği de anlatıldı. Ve bir temasın gerçekleşeceği de anlatıldı. Yani gerçekten herkesin emin olacağı bir şekilde, hani bunu Amerika yaptırıyor, işte Blue Beam falan filan demeyeceğimiz, herkesin net bir şekilde çıplak gözle görebileceği bir şekilde bir temas gerçekleşecek. iki bin altmışa kadar bu temas gerçekleşecek. Anunnakiler insanlarla tanışacak. Bunlar benim iddialarım. Ve, e, belki de kendilerini affettirmek için işte, e, birçok şey yapacaklar. Çünkü, e, bir karikatür var. Bilmiyorum işte denk geldi mi? E, uzaylılar geliyor. iki üç Türk de uzaylıları yakalıyor. Gelin bakayım buraya diyor. Siz diyor üç dört bin sene önce Tanrıyım diye milleti keklediniz mi diyor. <laughs> Yok abi olur mu öyle şey diyor karikatürde. <laughs> Bir kere etik olarak yanlış diyor karikatür. E, aynen öyle. Yani e, zamanında bu özellikle Koç çağında Tanrı e, egosu dediğimiz bir şey yaşanmış. Sonrasında zaten tek tanrılı dine e, geçişte de e, bunların tanrı olmadığı aslında çok net bir şekilde anlatılmış. İşte şimdi bunlar e, bize bilgi veriyorlar. Bize e, önümüze de bir e, yol haritası koydular. O yol haritası iki bin altmışta bitiyor ve yepyeni bir çağ başlıyor. Barış dolu bir çağ bizi bekliyor. E, sınırların kalkacağı, şirketlerin çok daha ön planda yer alacağı, e, milliyetçilik ve e, dindarlık akımlarının çok çok gerilerde kalacağı, melek, şeytan gibi kavramların geride kalacağı, yerine yepyeni kavramların yerleşeceği yapay zeka gibi bir çağ geliyor ve e, biz de bunu görüyoruz, bekliyoruz.
Peki izleyenlerimize önerin nedir Göktürkçüm? Bu kova çağına hazırlıkla ilgili veya bu süreçlerle ilgili neler tavsiye edersin?
İki önerim var. Bir, ön yargılarınıza tutunmayı bırakın. Değişime açık olun. Dönüşüme de. İki, bu çağ doğruluğun, gerçekliğin çağı. Yalan söylemeyi acilen bırakın. Ağzınızdan çıkanla içinizden gelen bir olsun. Doğru olun, doğru adımlar atın ve e, tabiata, kediye, köpeğe, kendinize saygı gösterin. Bu kadar.
Harikasın. Göktürk'cüğüm, bir de ben yıllardır mitolojiyi anlamıyordum. Son olarak bunu sormak istiyorum sana. Bu mitoloji kavramı senden Anunnakileri duyduğumda ki yıllar önce eğitimini almıştım senden. Çok güzel oturdu bende. Zeus'tur, Ra'dır, Poseidon'dur, her kültürde farklı. Ya kim bunlar, kim bunlar, kim bunlar diyordum. Şimdi sana soruyorum. Kim bunlar?
İşte Anunnaki ailesindeki üst e, kraliyet ailesinin üyeleri. Anu'nun çocukları. Mesela ilk Sümer'deki isimleri Enki, Enlil, Hathor, Bau. Bunlar dört tanesi, iki erkek, iki kız. E, Anu'nun farklı eşlerinden olan çocukları. Bunlardan da en çok ön plana çıkan ikisi Enki ve Enlil. Bütün e, kültürlere farklı isimlerle anılmışlar, geçmişler. Mesela Türklerde Ülgen ve Erlik olmuşlar. Yunanlarda Zeus'la Poseidon. Ee, şeyde Ahura Mazda ile Agrimenyo olmuşlar. Ee, yine Hürmüz ile Ehrimen olmuşlar Perslerde. Ee, çeşitli kültürlerde çeşitli isimler. Mısır'da işte Ptah olmuş Enki. Çeşitli kültürlere farklı isimlerle geçmiş olmalarına rağmen hepsi aslında tek Sümer e, tanrı grubunun e, isimlerinin değişmiş halleri. Ve e, sen ben gibi etten kemikten Anunnakiler, yani bizimle aynı soydan geliyorlar zaten. İnsan gibiler. Her şey bize benziyor. Bizden sadece biraz daha uzunlar. E, muhtemelen sen mesela uzunluk genini e, Anunnaki'den aldın. Yani Homo erectus geni orada pasif oldu. Anunnaki geni aktif oldu ve uzun oldun.
İşte e, mesela kıl genleri çok tüylü olan insanlar Homo erectus genini alıyor. Yani biz Homo erectus'la Anunnaki'nin bir nevi birleşimiyiz. O yüzden Homo sapiens dediğimiz bir ara formdur aslında. O yüzden bizim yarımız gökyüzüne ait, yarımız yeryüzüne ait. E, aynı zamanda bizim de atalarımız oluyor bu şekilde. Hani e, onların genlerini taşıdığımız için bizim atalarımız oluyorlar.
Hatta ilk üretim yerleri olarak da Göbekli Tepe'den, Karahan Tepe'den yine beraber gittiğimiz yerlerden bahsediyorsun. Doğru mu?
Evet evet, yani orada evcilleştirmeleri yapmışlar. Ee, arpayı, buğdayı yenilebilir hale getirmişler. Ee, birayı ortaya çıkartmışlar. <laughs> Ee, ve bu sayede e, hayvanlar evcilleştirmiş, insanlar evcilleştirmiş ve dünyada medeni toplumların önü açılmış.
<laughs> İlk yerlerde oralar.
Evet.
Canım benim güzel dostum, harika bir yayın oldu. Katkına varlığına şükran. Bunun arkası gelecek, devam edecek. Bunu biliyorum. Çok güzel aydınlattın bizi.
Hı hı.
Herkese de katkı olsun. Görüşmek üzere. Şimdiden herkese selamlar.
Evet, teşekkür ediyorum ben de. Senin olduğun yerde ben de varım Recep'çim. Ee, kendine dikkat et.
Bilmukabele canım benim. Eyvallah.